Evet. Evet, merhaba tekrar. Şimdi bu yayın herkese açık. Burada toplama challenge yapıyoruz. Gelenlerle şimdi sorduğumuz toplamalara ilk önce cevap verenler sınıfımızda ne kazanıyor? Şeker kazanıyor. Tabii bunlardan değil. Bunları bayramda herkese vereceğiz zaten. Kocaman kocaman kutular. Bekliyorum. Katılanlarla birlikte yapacağız bunu. Şöyle tahtaya doğru çevireyim ben bunu. Kim geldi bakalım? Funda gelmiştir sanırım. Evet, Funda geldi. <laughs> Lena'yı da bekliyoruz şimdi. Dur, Lena da gelsin. Funda, senin adını yazıyorum hemen zaten. Şuradan kalemi alalım. Funda diye ekleyelim buraya hemen. Lena gelecek mi bir bekleyelim. Bugünkü toplamada da zaten bugünkü işlem kağıdında da hepsini doğru yapmışsın sen değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, hepsi doğruydu onların. Heh, Lena da geldi. Lena sen de <laughs> hoş geldin. Hazır mısın Lena? Dün çok çekişmeli gitti çünkü sizin şeyiniz. Sizin challenge'ınız. Buraya da Lena yazalım şöyle. Heh, çizgilerini de çekelim. Evet. Şöyle birbirine karışmasın bunlar. Toplama challenge için isimlerini yazdırıyoruz. Hı. Lena hazır mısın peki? Şöyle de gösterdim. Tamam. Lena hazır. Funda sen hazır mısın? Şuradan Funda da hazır. O zaman yavaştan başlayalım mı? Ne dersiniz? Şu çıkarma şeylerini kenara koydum. Evet. Yavaş yavaş başlıyorum ben o zaman. Şuraya tahtaya da hanginiz önce söylerseniz kenara çizginizi çekeceğim. dört artı yedi. Bakalım önce kimden cevap gelecek? dört artı yedi. Funda, ilk önce Funda'dan geldi, on bir dedi. Funda'ya bir çizgi koyduk. Hemen geliyorum. dokuz artı yedi.
dokuz artı yedi. Bakalım kim daha hızlı gelecek. Evet, bu defa Lena'dan geldi. on altı. bir bir. Devam ediyorum. üç artı altı. Funda. Bu defa Funda'dan geldi. Yine çok böyle çekişmeli gidiyor. İnternet hızlı olan kazanıyor gibi sanırım. altı artı altı. altı artı altı. on iki. Yine Funda'dan geldi. altı artı iki. Lena. sekiz. beş artı iki. <clears throat> Funda'dan geldi. altı artı dört. Lena on. Evet. yedi artı üç. Lena on. Evet. Şu anda eşitlendiniz kızlar. Şu anda eşitlendiniz. Her ikinizde de dört tane çizgi var. Hemen geliyor. dört artı beş. dokuz. Evet Funda dokuz. Bu defa Funda aldı. on artı iki. on artı iki. Lena on iki. Şu anda yine eşitsiniz. Devam ediyorum. sekiz artı yedi. on beş Lena, evet. iki, dört, altı, iki, dört, beş oldu orada. Bakıyorum. beş artı altı. Funda on bir. iki, dört, altı, iki, dört, altı. Şu anda da durumunuz eşit kızlar. on dört artı beş.
on dokuz. Önce Funda'dan geldi. yedi artı beş. Lena on iki. Yine eşitsiniz sanırım. iki, dört, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi. Evet, durumunuz yine eşit. Reklam mı çıktı? <laughs> Dur bekliyorum, bekliyorum. Tamam. <laughs> Funda ya. sekiz artı beş. on üç. Evet, Lena. on bir artı iki. Evet Lena, bu da on üç. Şöyle bakalım. altı artı dört. on. Funda geldi bu defa. on artı altı. Lena on altı. altı artı dokuz. on beş. Funda'dan geldi bu defa. Devam ediyorum. on bir artı beş. on altı. Lena'dan geldi. on artı dokuz. Funda'dan geldi bu defa. on dokuz. üç artı iki. üç artı iki. beş. Ha, önce Funda'dan gelmiş. Pardon, üç artı iki önce Funda'dan gelmiş. Oo, şu anda yine eşitlik durumu var. Yine eşitlik durumu var. sekiz artı üç.
Lena'dan geldi. on bir. Ve son kağıt. Son kağıtta e, Lena bilirse Lena önde kapatıyor. Funda bilirse eşitlik sağlanıyor. O zaman ikiniz de şeker kazanıyorsunuz sanırım kızlar. Soruyorum. beş artı beş çok zor geldi. on. Evet, Funda bildi. Ne oldu o halde? Sayıyorum hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane de Funda'da var. Kızlar başa baş gittiniz. İkinizinki de on ikiye on iki oldu. Ben ikinizi de tebrik ediyorum sizin. O zaman ne yapıyoruz? Yarın şeker ya da çikolatayı ikiniz de kazandınız. Zaten bugün ikiniz de kağıtları full çıkardınız. Tebrik ediyorum. Dostluk kazandı. <laughs> Tebrikler bakalım. Hadi yarın görüşürüz sınıfta, tamam mı? Öpüyorum sizi.